Herkese merhabalar. Tenisin Merkezi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Roland Garros öncesi son haftanın turnuvalarıyla ve Roland Garros'ta ilk gününde programa açıklandı. İlk gün oynanacak olan maçlara şöyle kısa kısa değineceğimiz bir program olacak. Tekrardan hoş geldiniz. Turnuvalarla başlayalım. Roland Garros öncesi bildiğiniz üzere bu hafta 4 tane turnuvamız vardı. 2 erkeklerde, 2 de kadınlarda. Novak Djokovic'in o beklenen, kendisinin o istekle, arzuyla beklediği 100. şampiyonluğa ulaşabilecek mi diye yıllardır, yani neredeyse yaklaşık olarak bir yıldır bekliyorduk. 99. şampiyonluk olimpiyatlarda gelmişti, Paris olimpiyatlarında. Sonrasında 2-3 tane de final oynadı hatta Novak Djokovic, ancak bir türlü o 100. şampiyonluğa ulaşamamıştı. Nasip bu haftaymış. Novak Djokovic 100. kupayı İsviçre'de, Roger Federer'in memleketi İsviçre'de, Cenevre'de kazanmayı başardı. Cenevre'yle başlayalım o zaman. Novak Djokovic'le girdik madem turnuvaya. Dediğim gibi Novak Djokovic finalde Hubert Hurkacz'ı mağlup ederek 5-7, 7-6, 7-6 iki tiebreak oynandı ikinci ve üçüncü setlerde. İki tiebreak sonucunda mağlup ederek Novak Djokovic kariyerinin toplamdaki 100. kupasına ulaşmayı başardı. Dediğim gibi olimpiyattan sonraki ilk kupası 2024 yılındaki Paris Olimpiyatlarından sonra ilk kupası oldu Novak Djokovic'in. Bir türlü o 100. şampiyonluk zincirini kıramamıştı. Ancak burada sonunda şeytanın bacağını kırarak o 100. kupayı kazanmayı başardı Novak Djokovic. Peki bu 100 kupa kaç finalde geldi? 143 finalde geldi. 143. finaliydi Cenevre Novak Djokovic'in. 143 finalde 100 kupası var Novak Djokovic'in. Yani gerçekten akıl almaz bir oran bu. Çok dehşet bir oranla finalleri kazanmayı sürdürüyor Novak Djokovic. Ve dediğim gibi yarın artık Roland Garros başlıyor. Sezonun ikinci Grand Slam'i başlamadan önce oraya da kupayla gitmesi çok da büyük bir moral olacak. Hem 100. kupa olması ayrı bir yer ediniyor zaten Novak'ın kariyerinde. Hem de zaten artık yavaş yavaş kariyerinin sonlarına geldiğini de biliyoruz yani Novak Djokovic'in. Maksimum 1 veya 2 sene artık yavaş yavaş elini eteğini çekecekti kortlardan Novak Djokovic. Tüm bunların ışığında da elbette büyük bir istekle, büyük bir arzuyla oynayacağı bir Roland Garros olacaktır. 2025 Roland Garros Novak Djokovic için. Kimleri mağlup etti Novak Djokovic 100. şampiyonluk yolunda? Victor Bay geçmişti. İkinci turda Marton Fucsovics'i geçti. Zaten turnuvaya girişi oldukça görkemli oldu. Marton Fucsovics maçında 6-2, 6-3 ile Sadece 5 oyun bırakarak kazandığı bir maçın ardından Novak Djokovic'in o 3 maçlık bir mağlubiyet serisi vardı toprak kortta. Monte Carlo'ya, Madrid'e, hepsine ilk turda veda etmişti. Ancak buna nazaran Roma'yı es geçmişti Novak Djokovic ve pek de oynamadığı bir turnuva olan Cenevre'de biraz da form durumunu yükseltebilmek için, Roland Garros için hazır hale gelebilmek için oynadı Novak Djokovic ve Marton Fucsovics karşısında gerçekten çok üst düzey bir oyunla turnuvaya girmeyi başarmıştı ilk maçında. Ardından Matteo Arnaldi'yi mağlup etti. Arnaldi Madrid'de kendisini mağlup eden isim de doğum günüydü ayrıyetten. 38 yaşına da bastı bu turnuva içerisinde Novak Djokovic. Arnaldi de Madrid'deki mağlubiyetin ardından rövanşını da almış oldu çeyrek finalde Arnaldi'yi mağlup ederek. Yarı finalde ise Cameron Norrie'ye karşı bir mücadele verdi. Burada bir set kaybetti. İkinci sette tiebreak kaybetti Novak Djokovic. Ancak final setinde çok daha ağır bir Novak Djokovic hegemonyası gördük. Ve 6-1 ile son seti kazanarak finale yükselmeyi başarmıştı Novak Djokovic. Diğer taraftansa Hubert Hurkacz geldi karşısına. Dediğim gibi ilk sette tam oyun tiebreak'e gidecekken Novak'ın yaptığı bir hata sebebiyle ilk seti 5-7 kaybetti Novak Djokovic. Ardından ikinci ve üçüncü sette tiebreak'ler sonucunda da kazanarak 100. kupasına Cenevre'de ulaşmayı başardı Novak Djokovic. Şöyle söyleniyor şimdi Novak Djokovic açısından tabii karşısında üst düzey oyuncular olduğunda her ne kadar tabii bir turnuva dahi kazansa Roland Garros'ta, yani Grand Slam sahnesinde üst düzey oyunculara karşı oynamak tabii ki de elbette zor. 2 set değil 3 set kazanması gerekecek bir maçı kazanabilmek için. Ancak bunu en iyi bilen isim elbette Novak Djokovic diyebiliriz. Grand Slam sahnesi söz konusu olunca çok daha bambaşka bir çehreye büründüğünü biliyoruz zaten Novak Djokovic'in ve ki diğer oyuncu, büyük oyuncularda olduğu gibi Novak Djokovic'te de aynı mantalite mevcut tabii ki de. Tam olarak bu yüzden de Novak Djokovic her ne kadar hazır olmasa da Cenevre onun için çok iyi bir test oldu. Öncesinde çok iyi bir tablo sergilemedi 2025 yılında. Sezonu çok iyi girmişti aslında Avustralya açıkta o sakatlık sebebiyle çekilmesinin ardından. Yani hala üst düzey bir Novak Djokovic izleyebileceğimizi düşünüyorduk. Ancak toprak kort sezonu pek istediği gibi gitmese de Roland Garros'a girerken yine bir kupa kazanmayı başardı ve 20 yıl boyunca her sezon bir kupa kazanmayı başaran ilk erkek oyuncu oldu Novak Djokovic ve ayrıca de 100. Kupasını da kazandı ve 100 kupa kazanan 3 isim var. 100 ve üzerinde kupa kazanan 3 isim var erkeklerde. İlk sırada tabii Jimmy Connors var. İkinci sırada Roger Federer var 103 kupayla. Üçüncü sıraya da şu an için Novak Djokovic yerleşmiş durumda. 100 kupayla bakalım devamı gelecek mi? 101, 102 belki Federer'i geçmeyi zorlayacaktır. En azından ikinci sıra için. Yani belki Jimmy Connors'ı geçmek çok zor. 10 kupa daha kazanması lazım. Gerçekten çok zor artık bu. Ancak Federer'i geçmek şimdilik gerçekçi bir hedef olarak duruyor Novak Djokovic açısından. Ki bildiğimiz gibi kendisi rekor kırmayı çok sever. Rekorlarla adını duyurmayı çok sever. O yüzden de 104 şampiyonluğu şimdilik zorlayacak. En azından şimdiki hedefi 104 şampiyonluk olabilir Novak Djokovic'in. Bakalım kariyerinin kalanında bizlere daha neler gösterecek Novak Djokovic. Merakla bekliyor olacağız. Onu da Roland Garros sahnesinde. Geçelim erkeklerdeki ikinci turnuvaya. ATP 500 seviyesindeki Hamburg turnuvası vardı bu hafta Cenevre ile birlikte. Hamburg'da ise şampiyonluğa sürpriz bir isim ulaştı. Flavio Cobolli kupayı kazanan isimdi. Finalde karşısında Andrei Rublev vardı. Turnuvanın 3 numaralı seri başı. Ancak Cobolli Rublev'e çok da fırsat tanımadan 6-2, 6-4 ile 2 sette çok da üst düzey bir oyun sergileyerek kupaya uzanmayı başardı. Gerçekten güzel bir oyunla kazandı Flavio Cobolli bu turnuvayı. Hak ederek de kazanılmış bir şampiyonluk oldu açıkçası Flavio Cobolli için. Finale gelene kadar kimleri mağlup etti? Hemen ondan da bahsedelim. İlk turda Vitali Saçko'yu geçmişti Flavio Cobolli. İkinci turdaki rakibi ise 5 numaralı seri başı Alejandro Davidovich Fokina'ydı. Çeyrek finalde ise bir diğer İspanyol raket Roberto Bautista Agut'u mağlup ederek yarı finale yükselmeyi başarmıştı Flavio Cobolli. Yarı finalde ise Thomas Martin Echeverri'yi mağlup ederek finale ulaştı ve finalde de karşısında Rus raket Andrei Rublev'i buldu. Rublev'i de iki sette 6-2, 6-4 ile mağlup ederek kupaya uzanan taraf oldu Flavio Cobolli. Üçüncü finaliydi bu kariyerinin. Geçtiğimiz yıl oynamıştı ilk finalini Flavio Cobolli. Oradan kariyerinin ilk finalinde mağlup ayrılmıştı korttan. Ancak bu yıl ilk kupasını kazanmayı başarmıştı Bükreş'te geçtiğimiz aylarda. Ve bu sezonki toplamda da aynı zamanda ikinci kupası oldu Flavio Cobolli'nin. Bu haftaya 35. sırada başlamıştı Flavio Cobolli.
Bu şampiyonlukla birlikte elbette çok da ciddi bir sıralama puanı kazandı. Kariyerinin de en büyük şampiyonluğu oldu tabii. Bu Hamburg'daki şampiyonluk Flavio Cobolli'nin bu şampiyonlukla da birlikte zirve sıralaması olan 26. sıraya kadar da yükselmiş durumda şu an için Flavio Cobolli. Yani buralarda da kalırsa elbette kendisine slamlerde seri başı olabilecek sıralamaya şu an için ulaşmış durumda Flavio Cobolli. Wimbledon'a seri başı olarak gidebilir Flavio Cobolli. Elbette yüksek bir ihtimal olarak duruyor şu an için Flavio Cobolli açısından. Gerçekten güzel bir şampiyonluk, görkemli bir şampiyonluk oldu. Hamburg'da kazanılan bu şampiyonlukta Flavio Cobolli için. Elbette değinilmesi gereken isimlerden bir tanesi Alexander Zverev olabilir. Kendisi Grand Slam'e giderken geçtiğimiz yılın finalisti ünvanıyla gelecek Roland Garros'a, ancak yine kötü bir tablo sergiledi. Kendi evinde Hamburg'da ikinci turda Alexander Müller'e mağlup olarak Hamburg'daki turnuvaya veda etti Alexander Zverev. Çok hazır bir Zverev gelmiyor Roland Garros'a. Bakalım geçtiğimiz yılın finalisti neler yapacak? Merakla bekliyoruz biz de Alexander Zverev'in yapacaklarını. Geçelim kadınlar tarafına. Kadınlar tarafında da yine aynı şekilde erkeklerde olduğu gibi iki turnuva vardı. Bir tanesi 250'lik, bir tanesi de 500'lük seviyede. 250'lik seviyedeki turnuvayı daha iyi takip ettik tabii Zeynep'ten dolayı. Temsilcimiz Zeynep Sönmez burada mücadele etti. Ancak çok iyi bir tablo sergilemedi Zeynep. Üzücü de bir sahne oldu maçta zaten. İlk turda şanssız bir kura çekmişti. Lucia Bronzetti ile oynadı Zeynep. Ancak buna rağmen çok iyi bir maç çıkardı Zeynep. Lucia Bronzetti'ye gerçekten çok üst düzey bir oyunu 6-2 6 bile sadece 3 oyun bırakarak mağlup etmişti. Aslında Zeynep'in kalan tablosu finale kadar yükselebilecek bir tablosu vardı. Yani çok daha görece kolay rakipleri vardı sonrasında. Ancak ikinci turda karşımızda wildcard'a katılan bir Anastasia Sevastova vardı. Yani kendisi artık kariyerinin sonuna gelmiş. 34 ya da 35 yaşında olması lazım. Kariyerinin sonlarına gelmiş bir isim. Ancak Zeynep maalesef ki bir gözyaşları içinde kaldı maçta zaten. Yani fiziksel bir sıkıntı yok gibi gözüktü ama sonrasında tabii aldığımız haberlere göre bir mide ağrısı yaşadığını öğrendik Zeynep'in. Ancak çok sıkıntı verecek bir durum değilmiş neyse ki. Roland Garros'ta yarın zaten ilk tur maçını oynayacak. Onu tekrardan hızlı şekilde kortlarda görebilme imkanımız olacak. Ciddi bir sıkıntısı yokmuş Zeynep'in, gözyaşları içinde kalsa dahi.
Umarız hızlı şekilde atlatır ve Svitolina karşısında oynayacak o da Roland Garros'ta ilk maçını. İnşallah da beklediğimiz o üst düzey oyununu, Lucia Bronzetti karşısında o gösterdiği o üst düzey oyunu Svitolina karşısında da yansıtabilir ve bir galibiyet neden olmasın diyelim Zeynep için. Ancak Rabat'ta, Fas'ta istediğimiz şekilde işler gitmedi ve Zeynep ikinci turda turnuvaya veda etmek zorunda kaldı. Turnuvanın şampiyonu ise 19 yaşındaki Avustralyalı raket Maya Joint oldu. Joint finalde Jacqueline Christian'ı, Rumen raket Jacqueline Christian'ı 6-3, 6-2'lik iki sette mağlup ederek kupaya uzanmayı başardı ve kariyerinin ilk şampiyonluğuna ulaştı Maya Joint. O da Avustralyalıların çok fazla şey beklediği isimlerden bir tanesi. Çok fazla şey vaat ediyor zaten. Henüz 19 yaşında, kariyerinin ilk finaliydi Maya Joint açısından burası. Zaten 2025 yılında oldukça üst düzey bir form sergiliyor. Yani her ne kadar turnuvalarda, elemelerde, birinci turlarda, ikinci turlarda elense dahi üst düzey turnuvalara yavaş yavaş yeni katılmaya başladı zaten. Kendisi açısından da elbette çok fazla tecrübe kazanıyor ve bu tecrübeleri de birer birer heybesine ekleyerek burada da kupaya uzanmayı başardı. Maya Joint dediğim gibi henüz daha 19 yaşında ve çok daha fazlasını bizlere vaat ettiğini kanıtlamış oldu buradaki şampiyonlukla. Maya Joint 78 numarada başlamıştı haftaya bu turnuvaya. Ancak buradaki kazandığı bu şampiyonlukla birlikte kariyer zirvesi olan 53. sıraya kadar çıkmış durumda şu an için ve ilk 50'nin de artık kıyısına kadar ulaşmış durumda. Maya Joint önümüzdeki haftalarda elbette hatta Grand Slam'de belki bir galibiyet ona ilk 50'yi de getirecektir. Ve dediğim gibi çok daha fazlasını da bizlere vaat ediyor artık Maya Joint, merakla takip edeceğimiz isimlerden bir tanesi olacak. Kupa yolunda kimleri mağlup etti ondan da bahsedelim. İlk turda Ana Koju'yu mağlup etmişti. İkinci turda Katie Volynets'i mağlup etti. Çeyrek finalde Ann Lee'yi, yarı finalde ise Ayla Tomljanovic'i geçerek finale kadar uzanmayı başarmıştı Maya Joint. Finalde ise dediğim gibi az önce Jacqueline Christian'ı, Rumen raket Jacqueline Christian'ı mağlup ederek kupaya uzanmayı başardı Maya Joint. Onu da tebrik edelim bu güzel şampiyonluğu için. Roland Garros'ta da kendisi ilk turda yine Ayla Tomljanovic ile burada oynadı. Yarı finalde oynadı. Ayla Tomljanovic ile karşılaşacak. Ayla Tomljanovic ilk set oynamıştı. İkinci sette sakatlığı nedeniyle çekildi Rabat'ta. Bakalım Roland Garros'ta da Maya Joint karşısında neler yapacak? Gerçekten güzel bir maç bizleri bekliyor olacak. Yani 2-3 gün öncesinde karşılaşan isimler bir kez daha Roland Garros ilk turunda tekrardan karşılaşacaklar. Geçelim haftanın son turnuvasına. Strasbourg'da, Fransa'da düzenlenen WTA 500 seviyesinde bir turnuvaydı. Burada da şampiyonluğa Elena Rybakina ulaştı. Kendisi bildiğiniz üzere son bir yıldır falan çok üst düzey bir oyun sergileyemiyordu. O üstte performansı bir türlü, o form düzeyini bir türlü yakalayamıyordu. İnişli çıkışlı performanslar sergiliyordu. Ve bir yıllık bir aranın ardından ilk kupasına da ulaşmayı başardı. Kariyerinin 9. şampiyonluğu oldu bu Elena Rybakina'nın. Bu yılki ise 2025 yılındaki ilk şampiyonluğu oldu. Az önce de söylediğim gibi 2024 Nisan ayında kazanmıştı son şampiyonluğunu Stuttgart'ta. Ve tam neredeyse bir yıl, hatta 13 aylık bir aranın ardından ilk şampiyonluğuna Strasbourg'da ulaşmayı başardı Elena Rybakina. 4. toprak kort şampiyonluğu oldu bu arada ayrıca. Yani 9 şampiyonluğunun 4'ü toprak kortta gelmiş durumda Elena Rybakina için. Haftaya 12. sırada başlamıştı. Bu şampiyonlukla birlikte bir sıra daha yükselerek yeni haftaya da 11. sırada başlayacak Elena Rybakina. Kimlere mağlup etti? Kupa yolunda ilk turu bay geçti. İkinci turda Xinyu Wang'ı mağlup etti. Çeyrek finaldeki rakibi Magda Linette, yarı finalde ise Beatriz Haddad Maia ile oynadı Elena Rybakina ve finale kadar bu isimleri mağlup ederek ulaşmayı başardı. Finalde de Lyudmila Samsonova'yı saf dışı bırakarak turnuva dışına iterek kupaya uzanmayı başardı Elena Rybakina. Gerçekten de dediğimiz gibi Roland Garros'a giderken onun için de ekstra bir motivasyon kaynağı olacak bu şampiyonluk. Gerçekten çok istediği, çok beklediği bir yıldır beklediği bir şampiyonluktu Elena Rybakina'nın. Çünkü form düzeyi dediğim gibi gerçekten çok kötüydü. Yani inişi çıkışlı bir öyle bir böyle bir form düzeyi vardı Elena Rybakina'nın. Ona rağmen gerçekten güzel bir tablo sergileyerek Strasbourg'da kupaya uzanmayı başardı Elena Rybakina. O da ilk turda normalde Roland Garros ilk turunda Belinda Bencic ile oynayacaktı. Belinda Bencic sakatlığı nedeniyle çekildi. İlk turun belki de en dikkat çeken maçlarından bir tanesiydi o maç. İlk turda Belinda Bencic çekilince Arjantin raket Riera ile oynayacak. Elena Rybakina şanslı kaybeden olarak turnuvaya dahil olacak. Riera, Elena Rybakina'nın rakibi olacak ilk turda.
Ve artık yarın Roland Garros başlıyor pazar günü. Sezonun ikinci Grand Slam'inin artık açılışını yapacağız. İlk gün maçlarıyla birlikte başlıyoruz. Şöyle bir programı kapatırken de Roland Garros'un ilk gün maçlarına değinelim. Neler olabilir? Dikkat çeken maçlar, izlenmesi gereken maçlardan biraz bahsedelim. Elbette ilk dikkat çeken, gözlerimize çarpan şey oradaki o Türkiye yazısıyla birlikte Zeynep Sönmez oluyor tabii programda. Suzanne Lenglen ikinci en büyük kort oluyor. Birinci merkez kort Philippe Chatrier, ikinci kortta Suzanne Lenglen Roland Garros'ta. Zeynep Sönmez Suzanne Lenglen oynayacak. Gerçekten kendisi açısından çok büyük bir tecrübe olacak. Büyük kortta oynama tecrübesi. Ve ilk turdaki rakibi az önce Rabat'ta da bahsettiğim üzere Elina Svitolina olacak. Ukraynalı raketle. Turnuvanın açılış maçı olacak bir nevi. Merkez kort maçları saat 13'te başlıyor. Dış kortlarda, diğer kortlarda maçlar saat 12'de başlıyor ve yayın da elbette Suzanne Lenglen'le birlikte başlayacaktır. Ve Zeynep'in çok büyük bir şansı var elbette burada kendini dünyaya gösterebilme açısından. Saat 12'de, öğlen 12'de Zeynep Sönmez Elina Svitolina mücadelesiyle Roland Garros'un artık kurdelesini keseceğiz ve açılışını yapacağız. Elbette bizim için ilk günün en dikkat çekici maçı Zeynep Svitolina maçı olacak. Başarılar dileyelim Zeynep'e ve umarım bir galibiyette gelir ve çok daha fazlasını bekliyor olacağız Zeynep'ten. Zeynep turu geçerse bu arada ikinci turda Anna Bondar Laura Siegemund eşleşmesinin galibiyle oynayacak. Yani ikinci turdaki rakibimiz ilk tura nazaran çok daha kolay olacak. Umarız yolumuza devam ederiz. Birkaç tur ilerleriz diyelim. Zeynep'e tekrardan başarılar dileyelim. Philippe Chatrier'in merkez kortun açılışını ise dünya bir numarası yapacak. Aryna Sabalenka ilk turdaki rakibi Kamila Rahimova olacak. Bu maçın ardından Qinwen Zheng Anastasia Pavlyuchenkova maçıyla devam edilecek merkez kortta. Bu maçta gerçekten bizlere güzel şeyler vaat ediyor. Anastasia Pavlyuchenkova burada eskiden çok büyük işler başarmış bir isim. İyi bir toprak kort oyuncusu. Qinwen Zheng'e büyük zorluklar çıkartabilir ilk tur maçında. Gündüz seansının son maçı Philippe Chatrier'de Lorenzo Musetti, Yannick Hanfmann arasında olacak. Ve akşam seansı ise 21.15'te başlayacak. Akşam seansında tek maç var. Orada da Ben Shelton ile Lorenzo Sonego mücadele edecek. Bu isimler bu maçlar haricinde ilk turun dış kortlardaki dikkat edilmesi, günün takip edilesi maçları neler olabilir diye sorarsanız Anastasia Potapova, Linda Noskova maçı yine bizlere güzel şeyler vaat ediyor.
13 numaralı kortta olacak bu mücadele. Onun haricinde Petra Kvitova bildiğiniz üzere tekrardan kortlara döndü. O da 7. kortta Victoria Golubic ile ilk maçını tekrardan Slam sahnesinde ilk maçını oynayacak. Geçtiğimiz haftalarda binlik turnuvada sürpriz yapan ve tüm gözleri üzerine çeviren Filipinli raket Alexandra Eala Slam ana tablosundaki ilk maçına çıkıyor. İlk direkt olarak Slam ana tablo maçına çıkıyor. Emiliano Arango ile oynayacak o da. Kolombiyalı raket Emiliano Arango ile oynayacak. Güzel bir maç bizleri bekliyor olur orada da o maçta takip edilesi güzel maçlardan bir tanesi. 8 numaralı kortta Olga Danilovic, Leyla Fernandez maçı var. Olga Danilovic gerçekten bu sezon bir kupa da kazandı. Üst düzey bir oyun da oynuyor Sırp raket. Karşısında da 27 numaralı seri başı Leyla Fernandez olacak. Bu maçı da 8 numaralı kortta takip edebilme imkanınız var. Turnuvada da Roland Garros'ta da ilk günün programı bu şekilde takip edilebilecek güzel maçlar var. Gerçekten umarız çok güzel bir Roland Garros, çok güzel bir turnuva bizleri bekliyordur. Yarın artık heyecanla öğlen 12'de başlayacağız. Max platformundan bu arada tüm dış kortları da izleyebilme imkanınız var. Eurosport 1 ve Eurosport 2'den de tabi Merkez Kort ve Suzanne Lenglen'deki maçları izleme imkanımız olacak. Ancak bir süre Eurosport 1 yayını biraz geç girecek. Giro d'Italia bisiklet turu maalesef var. Pek tenis severlerin sevdiği bir organizasyon olmuyor yayınların geç girmesi sebebiyle. Bir tık yani bir hafta falan Giro nedeniyle biraz daha Eurosport 1 geç girecek maçların yayınına. O yüzden de dediğim gibi Stream Max platformundan da tüm maçları izleme imkanınız var. Online bir üyelikle onun da haberini vermiş olayım. Keyifli seyirler diyelim, artık yarın Roland Garros başlıyor. Yine Roland Garros içerisinde yine aynı şekilde maç değerlendirmeleriyle güzel bir maçların ardından, güzel günlerin ardından sizlerle tekrardan buluşmak dileğiyle diyelim efendim. Hoşçakalın. Tekrardan Roland Garros boyunca keyifli seyirler.